Esenyurt Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü tarafından işitme engelli vatandaşların mağdur olmamaları için her birimden en az bir çalışanla işaret dili eğitimi veriyor. Gazi Üniversitesi Zihinsel Engelliler Özel Eğitim Mezunu Eğitmen Enes Yalçın tarafından verilecek olan kurs 2,5 ay sürecek. Müzik eğitim dönemi sonunda Esenyurt Belediyesi personeli Mayıs ayında sertifikalarını alacaklar.